Bazıları çocukları, hanımları namaz kılmıyor, hiç aldırış etmiyor. Bunlar sana bir emanettir ya. Emanettir ya. Yarın bunlar var ya cehenneme girdikleri zaman özellikle çocuklarımız bazıları sabah namazına gidiyor, çocuklarını kaldırmıyor. Hocam veyahut da hocam hasta diyor. Ya kaldır, ölecekse ölsün ya, kaldır ya. Ölmez, korkma korkma. Korkma, kaldır. Vallahi yarın bunlar var ya senden belki de şikayetçi olacaklar. Yarın bunlar cehenneme girdikleri zaman Ya Rabbi, ey benim büyük Allah'ım, benim katilim şu annem babamdır ya Rabbi. Neden ey kulum? Ya Rabbi dinimi öğretmedi. Namaza kaldırmadı ya Rabbi. Öyle ya, bazılar böyle kapıyı açarlar, çıkarlar camiye böyle hırsız gibi. Ya kaldır ya, kaldır. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا Allah diyor. Ehlini, ev ahalisini namazı emret ve sabırla, sabır. Böyle sopayla, asayla değil. Hikmetle. İşte ya Rabbi, benim katilim şu annem babamdır ya Rabbi. Ben bunların yüzünden cehenneme girdim ya Rabbi derse ne diyeceğiz? Allah Resulü diyor ya, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız ve herkes kendi sürüsünden mesuldür. İşte Rabbim Tebareke ve Teala bunlara dikkat etmemizi bize emrediyor. İşte sayıyor hepsini. İşte ve mesakinu terdavnaha, evleriniz, daireleriniz, köşkleriniz. Hepsi gitti depremde değil mi? Gitti. İşte bunlar dinin ötesine geçmeyecek. Bunlar tamam seveceksiniz ama bunların sevgisi Allah'ın sevgisinin önüne geçmeyecek. Geçmeyecek. Gerektiği yerde mallarını Allah yolunda harcamasını bileceksin.